Yeşil de öylece duruyor. Şuraya bakalım. Aa, burası da durmuş. Arabayı bir çalıştırıp bakalım. Aa, önce deneyelim. Çekiliyor mu? Çekilmiyor. Şunu çekelim. Bu çekiliyor mu? Ha, bu çekiliyor. Bu çekiliyor. Bismillah. Şimdi şunu deneyelim. Çekiliyor mu? Çekilmiyor. Arabayı çalıştıralım. Arabayı çalıştıralım. Bismillah. Açtık. Evet. Arabayı da açtık. Uygulamadan kilidi aç diyelim bakalım. %70 olmuş. Kilidi aç diyelim. Buradan kilit açılmıyor. Şöyle yapalım. Şarja tıklayalım. Kilidi aç diyelim. Açıldı mı bakalım şimdi. Aç dedik ya. Aa, açıldı. Harika. Oradan açınca açılıyor. Peki yeniden takalım şimdi her şeyi. Aksesuar modunda şimdi şarj yapacağız. Bunu takıyoruz. Beyazdı, sarı oldu. Evet, taktık. Şu anda yeşil oldu. Burası da yeşil, burası da yeşil. Şarj et diyeceğiz. Şarjı başlata tıkladık. Şarj başladı. Evet. Aksesuar modunda bırakmadık. Bekleme modunda bir süre sonra şarj durmuştu. Sebebini bilmiyorum. Yeniden başlattım. Kapatalım. Şuraya bakar mısınız? Yeşil. Açık. İyice kapanmıyor. Ne saçma. Evet, dokunmayalım bakalım.
Eğer çalışıyorsa böyle kapanıp geri açılıyor. Burada da bu şekilde görünüyor. Farlar da kapandı. Şu anda sorun yok. Şimdi arabamız aksesuar modunda. En doğru şekilde şarjı sonlandıracağız. 80 olmuş. 418 kilometre gider diyor. Şöyle yapıyorsunuz. Şurada araç var. Araca, sonra şarja, sonra durdur kilit aça basıyorsunuz. Hemen hızlıca geliyorsunuz, hızlıca bunu çekiyorsunuz. Evet, çıktı. Sarıydı, beyaz oldu. Burayı kapatıyorsunuz. Kapandı. Bunu unutmayın, bu bizim. Sonra bunu da, burada da böyle yazıyor. Bunu da buradan çekiyorsunuz. Evet, buraya da bunu taktık bakın. Kablomuz elimizde. Bunu saralım. Sarmadan önce bu kısım kapaklıydı ya, bunu kapatalım. Bir bildikleri vardır çünkü. Burası kapaklı kısım. Bunun kapağını kapatalım. Evet, kapattık. Şu kapak açılıyor ya, o kaybolmasın diye yapmışlar. Bundan çıkarmıştık ya. Bunun içine geri koyacak kadar küçük zaten yapamadım. Yeri burada. Buraya koydum. Yerine yerleştirdik. Evet. %80 olmuş. 265 km yazıyor. Araba aksesuarda bastık, beyaz oldu. Hazır moda geldi. R'yi alalım. Şimdi çıkıyoruz inşallah. Allah'a ısmarladık. Metromall AVM Magic Şarj. Evet. %80. 265. Çıkış yazıyor orada. Şuraya basıyoruz. Evet, çıkış burası. Çıkış.
Evet. Köroğlu işkembecisi. Oradan çıkıyoruz. Girişler yasak, çıkışlar serbest. Ve çıktık. Şuradan U dönüşü yapıp evimize gideceğiz. Herkese hayırlı geceler. Son durum budur. 79 olmuş. 11.972. Evimize geldik.